Evet arkadaşlar, Sakine Şef'in mutfağına hoş geldiniz. Herkes kendi mutfağının şefidir. Bugün hep beraber farklı teknikle bir tane süzme mercimek çorbası pişiriyoruz. Farklı teknikle kırmızı mercimek süzme çorbasından yapacağız. Malzemelerimiz: 1,5 bardak kırmızı mercimek ilave ediyoruz. Arkadaşlar mercimeğimizi 1,5 su bardağı kırmızı mercimeğimizi yıkadık, süzdük. Şimdi bunun içine bir adet şöyle soğan doğrayacağız iri iri. Evet. Soğanımızı doğradık. Burada 1,5 çorba kaşığı tepeleme unumuz var, ilave ediyoruz. Size farklı teknik söylemiştim. Yeteri kadar suyumuzu ilave ediyoruz. Soğuk su ilave ediyoruz arkadaşlar. 1,5 litre soğuk su ilave ediyoruz. Şöyle 1,5 tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. Şimdi kaynamaya bırakacağız. Arkadaşlar şöyle çay kaşığının ucundan biraz da zerdeçal ilave edeceğim. Arkadaşlar çorbamız kaynadı. Şimdi el blenderıyla çekeceğiz. Buyurun. Çorbamızı çektik blenderda. Şimdi arkadaşlar şöyle 2 su bardağı da tavuk suyu vardı elimizde, ilave ediyoruz. Çorbamız kıvamını aldı. Eğer çorbanız daha fazla kıvamlı olursa su ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Ben kıvamlı seviyorum. Eğer siz biraz daha sıvı seviyorsanız su ilave edebilirsiniz. Artık kıvamı size kalmış. Arkadaşlar çorbamız yemeğe hazır. Herkese afiyet bal şeker olsun. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.